Şimdi Miljacka Nehri'nin hemen yanındayız. Buraya Saraybosna Irmağı ya da Sakin Nehir de diyorlar. Bu karşıda gördüğünüz köprü dünyanın kaderini değiştiren köprü. Burası Latin Köprüsü. Şehri ikiye ayıran Miljacka Nehri'nin hemen üzerinde görüyorsunuz. Osmanlı döneminden kalan bu köprü dünya tarihini değiştiren bir olaya ev sahipliği yaptı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olan Avusturya Arşidükü Franz Ferdinand suikasti bin dokuz yüz on dört yılında bu köprü üzerinde gerçekleşti. Bu suikastten sonra Temmuz krizi başladı ve bu kriz Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden oldu. Yapıldığından bu yana köprü hasar görmeden günümüze kadar gelmiş. on beş Kasım bin yedi yüz doksan bir'de korkunç bir sel köprüye büyük zarar vermiş ama yeniden inşası Saraybosnalı tüccar Abdullah Aga Birga tarafından finanse edilmiş. Bu gördüğünüz büyük park Meydan Parkı. Diğer adıyla At Meydanı Parkı. Neden böyle deniyor? Çünkü burada on yedinci yüzyılda hipodrom varmış. Gördüğünüz yapı Müzik Köşkü. bin dokuz yüz on üç yılında inşa edilmiş. Şimdi kafe olarak kullanılıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda hasar almış, iki bin dört yılında restore edilmiş. Şu karşıda gördüğünüz köprü Cumhuriye Köprüsü. bin beş yüz altmış beş yılında Osmanlılar tarafından ahşap olarak Hacı Hasan Köprüsü adıyla yapılmış. bin sekiz yüz seksen altı yılında ise şimdiki haliyle inşa edilmiş. Ve bu gördüğünüz köprü de İmparator Köprüsü. bin altı yüz on dokuz ve bin yedi yüz doksan bir yıllarındaki sel felaketinde yıkılmış ve yerine yenisi inşa edilmiş. Bu köprü de ulusal anıt. Ve bu gördüğünüz büyük binanın adı da Vijećnica. Avusturya Macaristan İmparatorluğu döneminde belediye binası olarak kullanılmış. Şu an Milli Kütüphane olarak kullanılıyor. Bu gördüğünüz köprü de Seher Cehaya Köprüsü. Bunu şöyle çevirebiliriz. Şehrin kahyası ya da belediye başkanı köprüsü. Bu bir Osmanlı mimarisi, bin beş yüz altmış beş yılında yapılmış.